Erhan Çelik sessizliğini bozdu. Eski eşi Gülben Ergen'e sert çıktı. iki bin on yedi yılında olaylı bir şekilde ayrılan Gülben Ergen ve Erhan Çelik, boşanma aşamasında olduğu Özlem Gültekin'e Gülben Ergen tarafından avukat ve sosyal medya desteği verilmesine tepki gösterdi. iki bin on yedi yılında olaylı bir şekilde boşanan Erhan Çelik ile Gülben Ergen yeniden karşı karşıya gelerek magazin gündeminde yer etti. Erhan Çelik iki bin on dokuzda nikah masasına oturduğu Özlem Gültekin ile boşanma sürecine müdahil olduğu gerekçesiyle eski eşi Gülben Ergen'e avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada sert tepki gösterdi. Çelik'in avukatı Ahmet Avşar yaptığı yazılı açıklamada şarkıcı Gülben Ergen'in lüks aracının bıçaklandığı iddialarını yalanlayarak konuya ilişkin herhangi bir delil olmadığına dikkat çekti. Olay günü sitenin güvenlik kameralarında yaşanan arıza hakkında avukat Avşar ne hikmetse Erhan Çelik'in siteye giriş çıkış görüntülerinin tümü yok olmuş. Bu sebeple iddia edilen sözde olayda müvekkilimin zorla girdiği iddia edilen ancak kendisinin de yalnız olarak ikamet ettiği aynı siteye giriş ve çıkışı dahil otuz saniyelik görüntünün dışında her şey silinivermiş dedi. elli milyon lira tazminat iddialarına net yanıt. Avşar, Ergen'in sekiz yıl önce boşandığı Çelik'in şu an boşanma aşamasında olduğu Gültekin'e kendi avukatını yönlendirip sosyal medya üzerinden destek verdiği iddialarına tepki gösterdi. Avukat müvekkili Erhan Çelik adına yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Müvekkil Erhan Çelik'in boşanma davası açtığı eşi Özlem Gültekin'in avukat olarak Gülben Ergen'in o dönemki vekilin seçmesiyle sürece dahil etmesi ve avukatının dilekçelerinde sanki dava Erhan Çelik Gülben Ergen boşanma davasıymış gibi o sürece ilişkin isimleri davalara konu olmuş, olayları dillendirmek suretiyle algı yaratma çabaları sonrasında kimi basın yayın fotoğraf yayınlanmadan sanki derdest davamız Gülben Ergen davasıymış gibi o döneme ilişkin görseller eş zamanlı olarak paylaşıldı. Mevcut boşanma davası için konu edinen Erhan Çelik'ten elli milyon lira tazminat, zorla boşanma ve evrak imzalatma, psikolojik şiddet gibi iddiaların gerçekle uzaktan yakından ilgisi olmadığı gibi mahkeme sonuçlandığında ve getirilen gizlilik yasağı kalktığında bir açıklamamız daha olacaktır ifadelerini kullandı.